Ben öyle bir şey söylemedim. Ben öyle bir şey söylemedim. Benim ağzımdan cemaat de işin içinde diye bir şey çıkmadı.
Nasıl? Biraz önce söylediniz.
Hayır, öyle bir şey söylemedim. Bakın ben çok saygıdeğer bir gazeteciyim. Eğer ki ben cemaat de işin içinde dediysem şu anda yayını terk ederim.
Özgür Bey, yani yayında olduğumuz için kayıtlarımız var.
Kayıtlarınız varsa buyurun koyun izleyelim. Eğer bakın ben cemaat de işin içinde demişsem o kayıtlarda yayını terk edeceğim.
Peki. Peki. İzleyelim o zaman.
Tamam, buyurun izleyelim.
İzleyelim. Hı hı.
Hatta şunu belirtmekte bir sakınca görmüyorum. Cemaat de bu operasyonların net bir şekilde içindedir.
Ama bir dakika.
Bakın altını çiziyor. Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Yayını terk ediyor musunuz?
Neden?
Terk ederim dediniz.
Hanımefendi ben terk ederim diye bir şey söylemedim. Yayından başından beri.
Özgür Bey, söylediniz.
Hanımefendi bakın şimdi canlı yayındayız. Televizyon burası. Televizyonda kimse